Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Yanlışa girdim ve rahmetullah. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Bak bak bak, ne oynayacağımızı gösterecek. Bak şimdi. Bak bak. Bak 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 bak. Gösteriyor şimdi. Am am am. The Pitch Tures Over oynuyoruz. Bak futbol oynuyoruz. Bak futbol, TM Futbol 2023. Gördün mü, gördün mü? Öyle görürsün işte. Şimdi ne yapacağız? Maç atacağız. Bu kadar. Şuradan alayım da bedava. Görevler. Gole aldım. Oha, ödül aldım. Oo. Sizin takımınızın takım oyun tarzı seviyesi ve kolektif gücü kaç, onu yorumlarda bekliyorum. Lan ben bunu satayım mı? Hadi bakalım. Anam dur, yanlış yere girdi. Ben hiç klasman oynamadığım için, çok az oynadığım için o kadar azım ki, yani o kadar azım, yani çok azım işte. Neden? Çünkü azım. Evet, çünkü azım. Neden? Çünkü azım. Şunu boş verin bakın. Şunu bedava kullanıyorum. Bakın iyi izleyin. Bakın bak burada şey azalıyor. Ne alaka hiç bilmiyorum. Geni daha fazla ama. Yani bir dakika. Daha en iyisi buydu. Maçı git.
Aa, taktiğim bu işte. Güm. Ay. Giriyordu. Çok giriyordu, çok giriyordu. Aynen aynen. Vur. Of. Messi. Çok iyi top kesti be. Arkadaşlar size uyarı yapayım. Bugün bir jöle yiyeyim dedim. Karnımın içi gitti. O kadar kötü ki. İnsanı kusturur ha. Yani sakın yemeyin. Bok gibi tadı var. Şuraya. João Felix. Oynadı Messi'ye. Ya. Keşke vermeseydi. Ne olsaydı? Değmemiş ki. Arkadaşlar şahitsiniz, gördünüz. Ne? Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Kim o? Efendim Ayaz.
Ömer,
Efendim.
bize gidebilirsin, Ayaz evde, tamam mı?
Tamam, gelirim.
Tamam, bye bye.
Bay bay.
Ne diyor?
Bize gelebilirsin diyor. Anne bir şurama baksana. Bugün Eymen ittirdi köşe kapmacada.
Ay şişmiş. Nereye vurdu?
Aa, taşa ittirdi. Bir kısa moladan sonra yine geliyoruz.
Çorba içeceksin, ondan sonra gideceksin ama. İzin vermem.
O.
Ya niye ayaklara gidiyorsun ki yani?
Vur. Aa! Giriyordu.
He?
Anne ben istemedim, o çağırdı.
Yo, neden? Hava çok güzel. Niye top oynamıyorsunuz?
Anne bir dakika. Kornerden gol nasıl atılır part 1.
Gol! Gördünüz mü golümü? Messi. Bu ne ya? Hep de kaleci, hep bu nedir? Yeter artık. Zabzuttin kılıbacak. Anne. Hayatımda ilk defa bir jöle yemeye gideyim dedim. Az kalsın kusacaktım. Jöle. Az kalsın kusuyordum. Hayır ya. Anne, arkadaşlarımıza da önerdim yemesinler. Messi. Bu kaleci kim ya? Yuh.
Ya gitsene Enes Uçaklı Park'ta oynayasınız.
Anne, gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Bu kaleci mi? Ya bu nasıl bir kaleci de kurtarıyor her şeyi? Bismillah. Bizim kaleciye bak. De. Allah Allah Allah. Vur kafa. Anam. Hayır. Lay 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 lay. Ve gol. <laughs> Ay, çok tatlı goldü ya. Kaleci şımışık lak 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 üzgün. Zico. Zico. Yok. Aa, ver ya. O pası ver ya. Ver ya. Aha. Messi. Oh. Kaleci çıkarmamıştır eminim. Çünkü Messi oraya atmaz ya. Kaleci çıkarmış. Evet. Kornerden gol nasıl atılır? Part 2. Gördünüz mü gol? Ya Zinchenko vur ya.
Tome din din dinna. He arkadaşlar, abone olup like atmayı da unutmayın. Ya devre arası da benim oyuncular öldü. Caferi. Tamam, maça çıkabiliriz. Allah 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 Allah. Puçuk, puçuk. Kardeşim gel gel. Gel, görüyorum seni, oradasın. Kardeşim gel, savun beni, hadi savunsana. Gel gel hadi, bak seni geçiyorum. Geçtim. Aha. Helal. Helal. Zinchenko. Zinchenko ikinci maçında. Allah. Lan. Ha? Messi. Messi. Oynadı ve Zico. Of! O nasıl sert bir şut Zico. Zico be. O nasıl sert bir şuttu be. Helal be. Lan. Ha, Ronaldo'ymuş. Ronaldo burada pasını verdi ve Zico soyayakla gol. Aa, la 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 la. Ronaldo öne kaçsana. Helal. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 93 Ronaldo. 93 Cristiano Ronaldo. Muslera seviniyor. Cristiano Ronaldo. Bu golü kim pas attıysa ona veriyorum. Çok güzel attı ya.
Of, ne girdi be. Ha, gol. Aa! Çorba. Amdun, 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 Amdun. Şöyle. Ya. Of. Gel hadi gel lan. Gel gel. Of. Helal be Mozo. Neyi çıkardın ama ya. Of. Gel lan buraya, gel gel.
Ekmeğini yedin. Süt aldım. Süt aldım.
Of, çok güzel gördü. Ronaldo. <laughs> Ne tatlı gol ya. Ya suyu yapsana, olsun biz yapalım. Caga Safişon işte bana su. Bak. Of. Pedri, bu gol senin. Çok güzel ortaydı.
Daha içersen ısıtayım.
İçmeyeceğim. Hop. Allah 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 Allah. Aa! Allah'cığım. Aha. Çukurt. Çukurt. Ronaldo. Ay. Kornerden gol nasıl atılır? Part 3. Şöyle. Ah. Rodri. Ah! Nasıl girmez ya? Neyse, çok güzel bir maç oldu. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Hadi eyvallah.